Bir gün sana her şeyi anlatırım demiştim. O gün bugün Sibel.
Deneyeceğim Ramo.
Neyi deneyeceksin?
En kısa zamanda Cihangir'in evinden ayrılmanın bir yolunu bulacağım. Sen bana gel dersin de ben gelmez miyim? Anlatacak bir şeyim yok.
Ya söyle artık, söyle!
Senin işin! Seni hapisten çıkarmanın bir yolunu bulabilmek için.
Sen hapisten çıktıktan sonra da söylermişler. Kızdan gizlemişler.
Demek sen yaktın Sibel'in başını.
Ramo'nun işi bitti.
Çekil, çekil, çekil önümden!